Yaptım lan. Yaptım yaptım. Lan klavyeyle gat bir iş yaptım. Lan şunu klavyeyle yaptım. Ya ayağımla kat bir. Hay ben ne yapıyorsunuz lan? Bugün bu, bugün ilginç bir şey yapacağım. Bugün klavyemle gat bir yapacağım. Klavyemle gat bir yapacağım. Daha ne yapabilirim? Daha ne yapabilirim? Şimdi bu benim klavyemin bir özelliği. Dur da göstereyim hemen. Benim klavyemde bütün tuşların yerini değiştirebiliyoruz. İstediğimiz tuşu istediği gibi bir şey yapabiliyoruz. Ben de gittim böyle bir makro yazdım Sonra bu makroyu sıfır ve enter tuşuna atalım Yani ben enter'a bastığım zaman cps'e bakın benim bir kere enter'a basmam demek 3 DPS yapmam demek. Drag click dedi dırt, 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 3 6 9 12 diye gidiyor. Aynı şekilde drag'la aynı mantık oldu. Bu arada bu klavye inceleme videosu falan değil ama almak istiyorsanız aşağıda linkini koy. Güzel klavye yani böyle bir sürü ışık modu falan da var. İsterseniz açıklama kısmındaki linkten alabilirsiniz. Baya güzel klavye. Ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın çünkü Instagram'dan bu klavyeden bir tane çekilişte size vereceğim. Bu klavye ve bir sürü drag click mouse'u vereceğim sizin. Takip etmeyi unutmayın. Cinavar alt O zaman artık videoya geçelim değil mi? Allah. Oh, o oh, tam kat bir iş mi bir gel buradan yapayım bir tanesi. Bekle bekle. Hop geriliyorsun, geriliyorsun. Zung Atlayamadım. Aa, aa. La dur! Dur! La dur! Dur! Ölüyor. Tamam bir bir canla kat bir iş. Bir canla kat bir iş. Olabilir böyle şeyler. Yapıyorum şimdi bekle. Tamam hadi yapabilirsin. Yapabilirsin canavar lan. Oynayamıyorum. Arkadaşlar buna alışmak lazım. Ben normalde de kat bir yapamıyorum. Bir de klavyeyle deniyorum ama yapacağım. Bu videoda söz yapacağım. Başa koymuşumdur zaten. Al bunları al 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 yürü yürü bu sefer gat bir yapıyorum bu sefer Allah elmamla birlikte düşmeyeyim ya <laughs> Panik bir dakika Yaptım Yapmadım yani <laughs> o kadar blokta saymıyor ama onu bir zıplaya zıplaya getireceğim ben onu bekleyin Azıcık alışmam lazım hatta bekle alıştırma ben niye alıştırma yapmıyorum Ağlayın, Ben burada alıştırma yapacağım ee bu kadar. Ya ne yapıyorsun? Ya öyle bir çıkış mı var ya? Gel oraya gel gel gel. Hop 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 hop. Aa tamam düştü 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 düştü. <gülüyor> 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 gel lan buraya. Bekle bekle olay var bekle gel gel. Şaka yaptım lan. Sakın vurma. Sakın vurma. Hop da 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 da. Hop gel buraya. Da Ta da da da, da, da. <laughs> Ses niye böyle bozuluyor. Hop. Öldüm lan. Hop. Tamam. tamam kolaydı. Ben orada çapraz gat bir e ha bak şimdi. Bu kadar. Hop. Neyse bir set bir kılıç alalım da millete gideyim bari. Blon bitti. Blon bitmese yapıyordum ya. Demek ki benim susmam lazımmış. <laughs> Konuştum hiç yapamıyorum. Bekle susacağım bir doğru düzgün yapacağım tamam mı? Odaklanmak lazım. Bak şimdi susuyorum nasıl yapıyorum izle. <laughs> dur dur ikinci kata da alışacağım. Birinci kata alıştım. Sustuğum zaman birinci katı yapabiliyorum. Dur bu, bunu... Görmedik görmedik bir şey yok görmedi ki Ne olacak orada O zaman klavyeyle gat bir iç Düşeceğim ya Tamam bu kadar yeter bu kadar, bu kadar yeterli Hop Allah Hop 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 Hani alacağım da bütçe etmedi Hı? Hmm, çok güzel kıp kırmızı bir yazı var ekranda mükemmel Allah Lütfen biri karşıma çıksın Hop zıng e, Gel lan buraya sen var ya senin yüzünden yatam be gel buraya gel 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 olay kavga dövüş dövüş gel lan gel Emre gel bay bay Emre sen de gel lan sarı sarı neredesin lan ne yapıyorsun orada gel buraya gel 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 önce bu base'e gideceğim ki şey olsun şunu yükselteyim hop hop şimdi başım belada biliyor musun ah, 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 panik panik lan ne yapıyorsun dur bir dakika dur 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 hayır hayır, hayır. Bir dakika ben klavyeyle gut bir yapmadım. Tam şimdi yapacağım. Tam buradan yapıyorum. <laughs> <laughs> Kavdizim helikopter. Papa yap dedi dedi de de. amca mekanda. Zın. İlginç şeyler oluyor. <laughs> Anlamadım. Moonwalk yapacağım ya klavyeyle bir dakika. Ben Moonwalk'un normalini mi yapıyorum da klavyeyle yapacağım? Cine var kararım mikrofonu ha. Şansa bak Instagram'ım çıktı Allah Allah. Lan ne yapıyorsun? Bekle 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 kavga dövüş bekle. Allah. Hayır lan düşüyordum. Ama bay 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 in aşağı bir daha öyle hareketler yapma tamam mı? Ben orada yol yapar bana ateş topu falan atıyorum bak. Kararım kalbini. Tam zamanda basmam lazım. Ritmi tutturamıyorum. TAM bir dakika yapıyorum. Şimdi yapıyorum. onu ben mouse'la yapamıyorum ki bak. Lan <laughs> ben mouse'la hiç yapamıyorum. Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika ben çözdüm. taktiği çözdüm bekle. Videonun 20. dakikası ve ben taktiği çözdüm. Güzel. Diğer ürünlerimi sergileyim. Çapraz gat bir iş yapıyorum. Bu kadar. Düşen top. <laughs> Tuşa basamadım yapıyordum. Ya ben oyunumu oynayacağım başlarım kat gidece ya. de yaparız onu. <laughs> Ay şaka mı bir şey diyeceğim. Ben normal da yapamıyorum. Sıkıntım orada. Klavyeyle daha iyi yapıyorum at. Nerede lan o iksir işte? İksir içti o duydum duydum vallaha duy. Aha, aha. Aha. Canım çok az. Canım çok az. <laughs> lan çok zıplıyordur. Dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. tamam. Hii. Dur. Hayır oynamıyorum. Biraz kritiği de alıştırma yapacağım tamam mı? Çünkü ben normalde de gut bridge yapamıyorum. <gülüyor> <gülüyor> yaptım lan yaptım yaptım. Klavyeyle gat bridge yaptım. Lan klavyeyle gut bridge yaptım. Bir sonraki video ayağımla gat bridge. Bir sonraki videonun konusunu buldum. Lan şunu klavyeyle yaptım. Bak doğru düzgün God Bridge bilmiyorum. Mouse'la bile bu kadarını yapamıyorum. Klavyeyle yaptım. Demek ki benim yetenek de klavyedeymiş. <laughs> onu anladım buradan. Ben bayağı yapıyorum bu işi tamam ben çözdüm bu işi Bak şimdi mor hazır mısın bak Çok güzel Dur lan bekle şaşırtacağım onu onu çok pis şaşırtacağım Lan niye vuruyorsun? Lan gat yapıyordum ya. Ama şimdi sen geleceğim buraya. İn aşağı, in aşağı, İn aşağı. Başın büyük belada haberin olsun. Gat birici engelledin. O yüzden ölme zamanın geldi. Gel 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 gel. Önce bir kere öleceksin, sonra yatan kırılacak, sonra ben elma yiyip seni bir kere daha öldüreceğim. Vay! Limit yedim, limit yedim, dur. La dur lan. Neyse, eğlenceli video oldu. Bir, bir, bir tık kısa oldu ama <laughs> ben God Bridge bilmiyorum ki. Ama söz, bir gün Gatbridge öğrendim ne var ya neler neler yapacağım. Neyse bugün de klavye yaptık. Bu arada bu klavye açıklama kısmındaki linkten indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz eğer isterseniz. Ba like atmayı unutmayın. Çünkü Jugin'in mutlu olması için bu videoyu böyle attabildiğiniz kadar like atmanız lazım. Ki mutlu kalsın. <laughs> o zaman beni çok özleyin. Bye bye.